Gel.
Efendim?
Söyle Nergis.
Haber vereyim istedim. Ateşkes imzalandı. Eylül Hanım kahve taşıyordu odasına.
İyi habermiş. Sağ ol.
Neyse, uzamadan bitti tatsızlık.
Vallahi bence çizimler gayet iyi. Biz bu şirkette neler gördük.
Ha işte. Bunun için o kızı kaçırmamalıyız elimizden.
Sinirini benden çıkaracağın kadar yakın olabiliriz ama Feride'ye neden kızdığını anlatmayacaksın, öyle mi?
Birinin korkusunu yenmesi için ne yapardın?
Korkusunu yenmesi için. Bir laf vardı. Cesaret korkmamak değil, korkuya rağmen devam etmektir diye.
Yani?
Yani korkuyu yenemezsin belki ama Feride'nin elinden tutup devam etmesini sağlayabilirsin.
Sen denedin öyle mi?
Kardeşim gök gürültüsünden çok korkardı. Ne zaman yağmur yağsa yorganın altından çıkmazdı. Üç yaşındaydı o zaman. Ben de yedi sekiz.
Çok fark yokmuş aranızda.
Bir gün gök yarılıyor sanırsın, öyle yağmur yağıyor. Sadece ikimiz vardık evde. İzin vermedim saklanmasına. Elinden tuttum, dışarı çıktık. Daha dışarı adım atar atmaz sırılsıklam olduk ikimiz de. Çok ağladı o. Elini bıraksam kaçacak. Bırakmadım.
Kardeşine acımadın yani.
Acıdım. Çok acıdım. Ama biliyordum. Islandığı için değil, korkudan ağlıyordu. Daha yağmurun ne olduğunu bile bilmiyordu. Sonra yağmuru öğrendi. Sonra da ağlamadı hiç.
Hiç korkmadı öyle mi?
Bilmem. Korkmuştur belki. Ama gök gürültüsü yüzünden yağmurdan mahrum kalmadı.
Kardeşini tanımak isterdim.
Ben de. Tanıştırmak isterim sizi bir gün. Her neyse yani söylenecek söz kalmadıysa bir şeyler yapmak lazım.
Lafı dağıldık. Ben kalkayım. Geç oldu.
Teşekkür ederim bu güzel sohbet için.
Ben teşekkür ederim. Bu arada artık istifa etmeyi düşünmüyorsundur değil mi? Yoksa babamın hışmından kurtulamam.
Osman Bey'in hışmından korktuğun içinse...
Hayır. Ben de böyle bir şey istemiyorum.
Cüneyt, Feride masum bir kız. Hayatı tanımıyor. Korktuğu her neyse senin bir adım atman lazım. Daha somut bir adım belki.
Ne yani? El ele tutuşup kendimizi şimşeklerin altına mı atalım?
Aynen öyle.
Hadi ben de çıkıyorum dayı. Patron. Dayı sen çıkmıyor musun? Oo, çok keyiflisin bakıyorum.
Biraz daha iyi. Bu arada Eylül Hanım hiçbir yere gitmiyor.
Ah. Şimdi keyfim yerine geldi işte. Hadi çıkalım.
Cüneyt.
Siz çıkın. Ben biraz kalıp çalışacağım.
Tamam o zaman. Sana kolay gelsin. Ha, yemeğe yetiş.
Görüşürüz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Tunç.
Bay bay.
Bay bay.